Arkadaşlar, şimdi size askerlerimi tanıtacağım. Zaten aynı askerler, as, aynı askerleri de bir önceki videoda görebilirsiniz. Şimdi savaştıracağım. Hangi savaş olduğunu siz seçin. Hmm. Türkiye versus Yunanistan savaşı. Tam savaş başladı. Pat, pat, iki kişi öldü. Pat. Türkiye'den de üç kişi öldü. Bu arada Yunanistan'dan da üç kişi öldü. Pa pa pa. Bu kule savaşını Türkiye kazandı. Pa. Pa pa pa. Yunanistan çok kayıp yaşıyor. İsterseniz yardım edin. Tabii efendim. Petrol diyor Yunanistan. Neredeyse hiç kimse ölmedi. Tanklarla saldırıyoruz Türk, Türk orduları. Saldırın. Asros, Disais. Bu arada ben Yunanca bilmiyorum, salladım. Pa, pat, pat. Siz de saldırın lan, ne bekliyorsunuz? Pa, pa, pat. Pa, tık tık geberiyorlar. Uçak kaldırdı Türkiye ve gizlice bu S dört yüzü bombaladı. Po. Ama tank da uçağı bombalayabiliyor. O yüzden tank da uçağı bombaladı. Ve şu anda iki tarafta ağır kayıplar yaşadı. Ve bunlar burada savaşıyordu. Araçlar. Ve tabii ki de Türk ordusunun daha fazla aracı kaldığı için tank imha edildi. Ve Türk ordusu çok sıkı bir şekilde saldırdı ve Türk ordusu kazandı. Daha fazlası için takipte kalın.